Yolla. Oğlum ışık tutmasanıza. Niye ışık tutuyorsunuz? Ha.
Oğlum nasıl çekim yapıyorsun?
Şey gibi ışığı tutuyorsunuz, şey gösteriyor mu?
Göstermiyor mu ışıkta?
Göstermiyor tabii.
Karanlıkta mı gösteriyor?
Vagonu çek, vagonu çek, vagonu çek hadi.
Gece modunu aç.
Dur.
Gece modunu açtık oğlum.
Az dur, az dur, az dur, habere gel, habere gel.
Oğlum nereye gidiyor?
Bir dakika dur.
La dursana. İyi. Oğlum şu ışıklarınızı tutmayın şu tarafa da.
Lan oğlum vagonu çekin diyoruz ya, duymuyorsunuz mu ya?
Kapatalım mı böyle?
Hatta kapatsanız da çok iyi olur ha.
Vallahi. İyi.
İyi, bir ışık sende kalsın o zaman bir tek.
Kalsın.
Hadi da. Serdar ne yaptın valla? He?
Serdar'ı göremeyelim amına.
Ta tahtayı omuzunuza mı koyacaksınız?
Serdar kaç saat süresi varmış ona?
Bir buçuk.
He?
Bir buçuk.
İyi ben yanıma götüreyim onu.
An anana mı?
Bak oğlum. Senden önce kalktım. Bak oğlum. Tövbe ettik, sen dikkat et yine.
Oğlum küfürlü konuşmayın lan, adam bunu şeye verecek.
Ben bilmem. O iş oldu oldu.
Ben sana terbiyesiz bir şey unutsun mu?
Olmadı. Çay da şöyle çek. Şuradan.
He?
Ya çok ışık var ya.
Çok işik var ya.
Siz, onlar geçsin de önden, ben bunların arkasından gideyim.
Ya dur. Arkadan çekme, arkadan çekme. Tamam kapattık ışığı, kapattık yürü. Kapattık ışığı lan yürü. Dur, dur adam gitti dur.
Bak oğlum oğlum.
Gelsene oğlum.
Oğlum meşhur edeceğim diyorum, daha ne istiyorsunuz? Benden bilmiyorum ki.
Ahmet abi. Civata geldik götüreyim ya, niye çekmiyor?
Bir. İki. İki daha mı iyi? Yok. Bunun hiçbir şey göstermiyor ki. Üç olacak ha. Oy.
Işığın, ışığın olduğu yerde tut var lan.
Arkadaşım bu kameraman olmak da ne kadar zor bir şeymiş ya.
Ne yapacağım Serdar?
He?
Ne yapacağım?
Eniştem dedi daha. Ocakları çek diyor.
Ocağı çek dedi.
Hmm. Komple.
Eskiden koyacak, ne yapacak?
He. Aha burada ocak. Ama burası göçmüş ocak. <laughs>
Tuttum ayağımda.
İbo çek İbo.
Hadi bu da sıralalım hadi da.
Tamam geliyoruz da. Sen ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun abi?
Çekim yapıyorum.
<laughs> O da Rambo Berk gibisin. Nereye kadar? Nereye kadar?
Oğlum bırak şunu gel.
Senin aşkın sevdan gülüm nereye kadar?
Kazmadın mı uşağı atarım.
Nereye gitse? Uzat uzat üzerinden uzat.
Hasan.
Ha.
Ben deminden beri çekiyordum ya.
Ha.
Çekme düğmesine basmayı unutmuşum.
Ha.
Çekme düğmesine diyorum basmayı unutmuşum. <laughs> Hiçbir şey de çekmemişim.
Sallama insansın sen.
Şu ışığı tutma bu tarafa da.
Ben diyorum onu. Oğlum bugün yatarak, yatarak güvemeyi aldı ya, helal olsun sana. Senin anı.
Oğlum öyle deme la, bunu dünya izleyecek lan manyak.
Sebat.
O da izleyecek.
He?
Serdar ne yapacağız oğlum? Nasıl meşhur olacağım?
Değil mi? Şey gibi, Ajdar gibi. Ne diyordu? Beni diyor on beş milyon kişi diyor tıkladı diyor ya diyor.
Böyle daha iyi çekiyor bu.
Bakayım.
Be.
Daha net.
Vallahi de.
Hmm.
Çevir bakayım o tarafa doğru göreyim. Gözüküyor mu?
Tam gözükmüyor.
Serdar ne yaptın oğlum?
Ha bakayım la öcü.
He?
Şu anda yatıştayız. Tipe bak tipe. <laughs> Bir de kameraya poz vermesi yok mu ya? Doğal ol oğlum.
Bu.
Kameraya oynama şerefsiz.
Sağ diyor ama. <laughs>
Ne? Hiç kamera görmemiş ki.
Şey ne diyor? Cavit mi diyor? Göçebenleri dedim alerjisi var çekmiyor. <laughs> Giresunları dedim özel dedim bu kamera.
Oğlum karanlıkta nasıl çekim yapıyorsun?
Gece şeyi var ya.
Gece modu var ya.
Tamam neyse. Ne yapacaktık?